Arkadaşlar, Şahin Otocam'da çay tamamen sınırsız. Hizmette sınır yok. Arkadaşlar, sabah sabah güzel bir yere geldik. Güzel bir başlangıç olacak yine. Tekrardan buluştuk Öz Şahin Oto'yla. Burada bir problemim, bir sıkıntım vardı. Cam kırıktı. Güneşten ötürü görünüyor mu bilmiyorum. Bunu inşallah yenileyeceğiz. Çünkü yolda bana problem yapıyor. Araba karşıdan karşıya gelirken ışıkları gece şurada kırık parçası arkadaşlar, şuradaki direkt gözümü alıyor yani, böyle gözüme nişan alıyor gibi. Bakalım bugün inşallah Allah'ın izniyle birazdan işlemimize başlayacağız. İşleme başladık arkadaşlar. Kardeşlerim bana yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar. Her zaman Öz Şahin Oto. Burada çalışanların hepsi abonedir kardeşlerim benim. Şimdi bize kolay gelsin. Süreç başladı. Teli içeri aldık kardeşler. Şimdi bir içeriden bir dışarıdan lastiği kopartarak inşallah, değil mi kardeşim?
Aynen abi. Tamam. Oo. Çok sert.
Bir dakika abi hemen.
Eyvallah, sağ ol. Evet Mert.
Normalde dış lastik varmış arkadaşlar. Dış lastik olmayınca yani o bıçakla kesiyorlar normalde ama bu bıçakla kesilecek bir şey olmadığı için yöntem bu. Çünkü şu yan cam değişiminde de o şekilde yapmıştık. Bu yan camı da burada değiştirdim ben. Onu da o şekilde sökmüştük.
Haydi bismillah.
O kesici alet dediğim arkadaşlar o.
Haydi. Az kaldı. Şey çektim, geç geliyor diyor. Tamam, ben de gidiyorum.
Gelmedi. Şu taraf geldi, o taraf gelmedi.
Çek.
Arkadaşlar cam açıldı aslında. Köşede ufak bir problem var. Nasıl yapıştıysa bilmiyoruz. Onun işlemini hallediyoruz. Yoksa çoğu şu köşeye kadar, sol köşeye kadar geldi. Sürekli tel kopuyor. Büyük bir tane ya çıkma taktılar ya orijinal haline bir şey oldu. Tekrar değiştirdiler yani. Ben daha önceden de şüpheleniyordum. Bu araba zaten büyük ihtimalle böyle tamirci ustanın bir arabası. Çık kardeşim, bas kardeşim, hiç sorun yok. Bir dakika ben sana vereceğim onu kanka. Bir ayarı yapacağız. Herhalde antensiz çıktı arkadaşlar. 2005 model. Antenli cam, antensiz cam muhabbeti var biraz da. Bakalım anten kablosu görünmüyor dediler ama sökünce anlaşılır. Ufak zorlanmalar çekiyoruz arkadaşlar. Ya Allah bismillah'la devam. Geliyor geliyor. Bakın arkadaşlar. Adamın eski numarası. Salih Paşaoğlu. Benim eski numaralık. Demir organizasyon. Büyük ihtimal önceki sahiplerinin kartları. Yok yok. Hiç iyi bakım yapılmamış arkadaşlar. Yapılsaydı zaten. Eski yapışkanından ötürü biraz sıkıntı oldu ama kolay çıktı yine. Öz Şahin Oto'ya, pardon Şahin Oto'ya daha önceki çekilen macunları temizleme işlemine geçtik arkadaşlar. Zaten macuna bakınca kalın kalın ne kadar malzeme kullanıldı ve gereksiz malzeme kullanıldı belli. Ustam zaten temizliğini yapıyor güzelce. Kız gibi cam. Tertemiz.
Mert. Mert. İnternette onu aldıracağım bugün.
Ne oldu Şükrü abi? Cam mı kırıldı?
Camın ilacı sürüldü.
5 kişi koymuş. İki kişi indiremez ki. Arabaya 5 kişinin koyduğunu 2 kişi
Nasıl? 5 kişi mi koymuş?
İlaç hem cama sürülüyor arkadaşlar, hem de camın gelecek köşelere. Köşelere. Arabayı böyle görmek de varmış. Tekrar güzel bir reklam yapayım arkadaşlar. Şahin Otocam. Bu arada reklam parası almıyorum arkadaşlar. Parası neyse veriyorum. <laughs>
Ben yapıştırıyorum ya. Tamam ya. O kadar ağlama ya. Bu halimle yapıştırırım ben onu ya.
Malzeme bu.
Ya oğlum biz çalışıyoruz oğlum. Senin gibi yatmıyoruz.
Ha sen dükkan mısın? Ben dükkanı alıp söktüler ya. Enes sen bir söksene şu dayının içine.
Yok senin İçinde ilaç var.
Hı.
İlaç olmasaydı.
Dedim ya kaymak karışık pislik mislik silikon milikon var dedim. Sen sağlam dedin.
Ya ben dışına baktım.
Neyse tamam neyse.
Tamam neyse koy.
Hemen geç. Ben hemen oraya geçeceğim. Hadi çıkar şu köşeye.
Maşallah, subhanallah.
Haydi. Haydi harika. Çok güzel. İşte cam bu ya.
Şahin Otocam.
Az kaldı.
Ekip 10 numara arkadaşlar.
Bıçak zor geçsin şuraya abi tamam.
Arkadaşlar finale geldik. Allah'ın izniyle bir saatlik süreçte Şahin Otocam'la beraber güzel bir cam değişikliği ortaya koyduk Allah'ın izniyle. Güle güle kullanalım. Silecekleri de değiştiriyorum. Bana çok iyi yardımcı oldular fiyat konusunda. Allah razı olsun.